Bu hafta çok kıymetli bir konuğum var. Kendisi 10 parmağında 10 marifet olan çok kıymetli, bizim tarihimiz için sanat değerleri sayılabilecek eşsiz güzellikler yaratan diyeceğim, tasarlayacağım diyeceğim. Çünkü eşsiz araştırmaları sayesinde çok güzel belgeseller ve nice nice güzellikleri yapan araştırmacı, arkeolog, tarihçi, yayıncı, genel yayın yönetmeni, 10 parmağında 10 marifet olan Saadet Özen. <laughs> Evet, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim bu iltifatlar için ama <laughs> hepsi birbirine bağlı işler.
Ama çok kıymetli çalışmalar yapıyorsunuz gerçekten de, yani bizim tarihimize ışık tutacak çalışmalarınızı yapıyorsunuz. Öncelikle bunların aşkı ilk önce nasıl başladı? Çünkü siz arkeoloji okudunuz ilk önce sanat tarihiyle beraber. Zannedersem annenizin öğretmenlik olmasından dolayı size güzel bir yol göstericiliği, bol kitap okumalı bir yolculuktan yola çıktınız. İlk önce çocukluğunuza geri dönmek isterim. Nasıl başladı bu sevdanız?
Yani kitap, şimdi tabii şimdiki gibi bir ortam yoktu yani bizim çocukluğumuzda. Nelerle eğlenebileceğimiz, nelerle zaman geçirebileceğimiz belliydi.
Hı hı.
İşte belli saatlerde televizyon vardı. Yani bütün gün televizyon yayını bile yoktu. Radyo vardı ama özellikle kitaplar vardı. Yani tabii bir de sokakta oynayabiliyorduk.
Hı hı.
Öyle bir şansımız vardı. Galiba şimdi tabii annemin öğretmen olması çok önemli. O bakımdan kitaplarla tanışmam açısından çok önemli oldu.
Hı hı.
Babam da aynı şekilde hep yani buna ilgi gösterdi. Şöyle ki yani memur maaşıyla yapılabilen bir şeydi bu.
Hı hı.
Taksitle kitap satın almak, yani çocuk kitaplarını seriler halinde satın almak. Yani çok da başka bir şeyimiz yoktu zaten. Yani ve bu bizi çok mutlu ediyordu.
Hı hı.
Kitap okumak da çok teşvik edilen bir şeymiş demek ki benim çevremde. Ben kendim bildim bileli kitap okuyorum öyle.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
<laughs>
Şimdi demişsiniz ki araştırma yaparken çok güzel bir öğrenci oluyorum, çok iyi bir öğrenci oluyorum diye. Yani bu beni çok etkiledi. Yani sizdeki birçok şeyi kendimle özdeşleştiriyorum. Çünkü farklı branşlarda, farklı kulvarlarda hep ilerlediniz. Ben de Kültür Bakanlığı'nın sanatçısıyım. Minyatür ve Ebru olaraktan birçok faaliyetler ve etkinlikler yapıyorum. Birçok üstattan farklı branşlarda eğitimler aldım. Birçok tabii ki bunların birikimiyle farklı bir göz, farklı bir algınız oluyor yaklaşım olarak. Bu sizin hayatınızda nasıl bir zenginlik kattı sizin için?
Şimdi evet, farklı alanlarda çok çalıştım. Yani hala da çalışıyorum.
Hı hı.
Yani hiçbir zaman tek bir işim olsun ya da mesleğim olsun, ömrümü bununla geçireyim gibi bir düşüncem olmadı. Aslında başka türlü bir düşüncem de olmadı.
Hı hı.
Çok planlamadım yani nasıl bir hayat yaşayacağımı.
Yani turist rehberliği de çünkü yaptınız bir ara.
Tabii. Hı hı, onu da yaptım. Yani hala kokartım var zaten.
Hı hı.
Her an yapabilirim tekrar yani. <laughs> Eğer ortam uygun olursa, bir gün gerekirse, çok da severek yaptığım bir iş zaten.
Hı hı.
Şöyle ki planlayarak olmadı ama birbirini besleyen işler karşıma çıktıkça ben heyecanla ve hani yeni bir şey öğrenme hevesiyle diyelim, onlara da ilgi duydum ve öğrenmeye çalıştım her zaman.
Hı hı.
Ya bu da şuna dönüşüyor, sürekli öğrenmekle geçiyor ömür o zaman. Yani hiçbir şeyin tam olarak, ya ben kendimi hiçbir alanda uzman görmüyorum. Ama bir alana girdiğimde nereden başlayacağımı biliyorum.
Hı hı.
Eğer uğraştığım bir alansa zenginleştirmek için hangi kaynaklara başvuracağımı öğrenmeye çalışıyorum. Ve bir yerden sonra da bütün alanlar birbirini besliyor zaten.
Evet.
Yani rehberlikte öğrendiklerimi tarih alanına taşımak, tarih alanında öğrendiklerimi belgesellere taşımak, işte film yaparken öğrendiklerimi yayıncılığa taşımak örneğin. Bunlar doğal olarak birbirini etkiliyor ve bir zenginlik yaratıyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Yani bana da bir öğrenme heyecanı veriyor.
<chuckles> Çok güzel.
Daimi bir heyecan.
<chuckles> Çok güzel bir enerji, çok güzel. Şimdi görsel olarak kaynaklarımız olsun, görsel olarak bakmak olsun, yazılı kaynakların verdiği bilgiler çok daha farklı oluyor tabii ki. Sizin için görsel mi yoksa yazılı kaynak mı daha değerli?
Bir hiyerarşi yok aslında aralarında. Şöyle ki yani hiçbir kaynak tek başına bir hakikatin anahtarını elinde tutmuyor.
Evet.
Yani sonuçta biz geçmişe bakarken örneğin her tür belgeyi, ister görüntülü, ister yazılı, ister sesli, ister böyle nesne, her neyse, bütün bunlara bakarak bir kurgu yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani işte bunları nasıl dizelim, birbiriyle nasıl bağlantılı hale getirelim, büyük çerçevenin içine işte uzun vadeli bir bakışa, bir perspektife nasıl oturtalım ve nasıl yorumlayalım diye.
Hı hı.
Yani yola çıkma sebebi bazen görüntülü bir belge olabilir.
Hı hı.
Ki bu çok daha azdı yani yakın zamana kadar bu daha az yapılan bir şeydi. Çünkü o görüntülü belgelere çok daha zor erişiyorduk.
Evet.
Bir de onların belge değeri olduğu da çok düşünülmüyordu. Şimdi artık böyle bir zenginlik mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Giderek öğreniyoruz onlara nasıl yaklaşmamız gerektiğinde. Bazen de yazılı bir belgeden ama yani bence asıl zenginleştiren o hiyerarşileri gözetmeden ilgilendiğimiz konu her ne olursa olsun onun hakkında bilgi verebilecek her tür birincil ve ikincil kaynaktan faydalanmaya çalışmak ve bunları uzun analizlerle değerlendirmeye çalışmak.
Hı hı. Evet, evet.
Böyle düşünüyorum.
Yani sizin mesela Çikolata, Yerel Tarihi diye çok güzel, çok tatlı bir kitabınız var.
Evet.
<chuckles> Orada da yine çikolata kağıtlarından herhalde yola çıkarak izlediniz.
Evet. Evet.
O hikayeyi alalım sizden. <chuckles>
Şimdi, evet, o mesela orada çıkış noktası görsel malzemeydi.
Hı hı.
O zamanlar işte bir sergi hazırlığı için bir malzeme topluyorduk. Ve orada 19. yüzyılda yapılmış renkli reklam kartlarını keşfettim ben.
Hı hı.
Bir arkadaşımla beraber, Göknur Gündoğan, çok da severim hala. Yani o projeyi aslında beraber başladık denebilir. Bu kartları görünce dedik ki yani bu ne kadar farklı bir malzeme diye düşündük.
Hı hı.
Yabancı kartlardı bunlar. Ama üzerlerinde her tür, yani bütün ülkelerin şeyleri vardı, görüntüleri vardı, işte stilize resimleri vardı. Bazı serilerde işte ne bileyim bir tür küçük ansiklopedi gibi bilgiler veriliyordu. Örneğin işte ülkeler serisi, kıyafetler serisi, ne bileyim işte hayvanlar serisi vesaire küçük ansiklopediler oluşturuyordu yani bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Oradan yola çıkarak yani bu çikolatayı tanıtmak için gösterilen çabanın arkasında ne var? Yani bu çikolata nasıl bir değer ki birden böyle bir patlama yapmış yani bunun reklamları diye düşünürken yerli tarihine geldik çikolatanın yani.
Hı hı. Evet. Evet, çok kıymetli bir araştırma, çok güzel bir kitap çıkmış.
<laughs> Ay, çok da çikolata yemiştim onu yaparken.
Elinize, yüreğinize sağlık. <laughs> Çok güzel. <laughs> Evet. Mesela Ordinarius Profesör Süheyl Ünver var. Bizim Türk Süsleme Sanatları için çok kıymetli bir değerimiz olan. O tabii Cumhuriyet döneminde ölmeye yüz tutmuş olan bizim sanatlarımızı yeniden canlandıran çok kıymetli üstadımız. Ve kendisini yetiştirmiş olduğu öğrencilerle günümüzde bu sanatlarımız devam ediyor. Kendisinin tuttuğu defterler var. Ya her türlü aklınıza ne gelebilecek, hangi konuyu aklına tuttuysa defterini tutmuş veya biriktirmiş. Yani bunun içerisinde tramvay biletlerinden tutun, otobüs biletlerine kadar. Ve bütün bu biriktirmiş olduğu, hepsini defterleştirmiş olduğu bunların hepsini Süleymaniye Kütüphanesi'ne yazma eserlerine bağışlamış. Bunun gibi kıymetli çalışmalar sizler yararlanıyorsunuz. Bu tarz çalışmalarla ilgili neler daha yapılabilir? İnsanlarımız ne gibi mesajlarınız olabilir?
Şimdi birincisi işte orada şans bunu saklayacak bir kurumun bulunabilmiş olması.
Hı hı.
En temeli bu yani. Şimdi teşvik etmek için yani insanlar değerli buldukları şeyleri saklasalar da şayet onların arkasından biri ya da bir kurum özellikle bunu sahiplenmiyorsa o malzeme kimsenin yarar faydasına açılamadan yok olup gidebiliyor, dağılabiliyor. Şimdi bir de şu var, eskiden örneğin tramvay bileti biriktirmek hani belki sadece koleksiyonerlerin yapacağı bir şeydi.
Hı hı.
Ya da çikolata kağıdı biriktirmek de öyle. Yani biz küçükken işte defterlerin arasında böyle güzelce tırnağımızla evet alüminyum düzeltip saklardık.
Alüminyum onları düzeltmeye çalışmak. <chuckles> Evet.
Ama sonuçta bunun tarihi bir değeri olabileceği aklımıza gelmezdi.
Kesinlikle.
Kartpostal örneğin Yani bugünün Twitter'ı gibi bir araçtı vaktiyle.
Hı hı.
Ama bir belge değeri olabileceği hiç düşünülmemişti. Dolayısıyla saklayanlar da yani bunu bir kuruma bağışlamayı düşünmediler çoğu zaman ki çoğu kurumda almazdı bile zaten.
Hı hı.
Yani çok daha farklı malzeme, belge değeri ya da belge muamelesi görüyordu çünkü.
Hı hı.
Birincisi bu anlayışın tabii yavaş yavaş kırılması lazım.
Evet.
İkincisi şimdi tabii daha kolay çünkü dijital olarak saklanabiliyor. Yani fiziken depolama maliyetleri, işte fiziken depolama zahmeti de yavaş yavaş hafifliyor, yani ortadan kalkıyor.
Hı hı.
Bir bu lazım, yani bir şekilde saklanması ama daha da önemlisi tasnif edilmesi. Yani bir çerçeve çizilmesi lazım.
Hı.
Yoksa şimdi binlerce kartpostal gelse önünüze nereden başlayacağınızı bilemezsiniz genellikle.
Hı hı.
Bir yerden, bir konudan, bir meraktan, herhangi bir şeyden başlayıp onları sınıflandırmanız gerekir ki bir anlam yükleyebilirsiniz onlara. İşte saklayan kurumların da benzer bir yaklaşımla bunları kullanabilecek şekilde tutması gerekiyor.
Hı hı.
Yani artık dediğim gibi daha kolay ve yapılıyor da zaten. Yani eskiye göre çok daha iyiyiz o konuda. Bir de tabii şu var, açılması gerekiyor.
Evet, çok güzel.
Yani kurumların bunu kendilerine saklamayıp herkesin yararlanması için platformlar oluşturması, orada sunması da gerekiyor ki bunlara farklı yorumlar yapılabilsin, farklı bağlantılar keşfedilebilsin, farklı perspektifler geliştirilebilsin bu malzemeyle ilgili.
Evet, evet. Hı hı. Evet, evet, çok güzel.
Hı hı.
Şimdi ben tabii Kültür Bakanlığı'nın sanatçısı olduğumdan dolayı farklı branşlarda da ilerlediğimden bir gün işte yeni Kırgızistan'da Büyükelçimin davetlisi olarak gidip orada sergi açtığımda ben orada etkinlikler de yapıyorum. İşte zihinsel engellilerle olsun, Down sendromlu vesaire, onlarla Ebru terapisi gibi. Artan zamanında da orada bir belgesel çekmiştim. Göç eden sanat, yani bizim sanatın oradaki Türk desenleri olsun, bizim kendi öz değerlerimiz olan Türkiye'ye doğru gelen göçünü anlattığımız tek bölümlük bir belgesel. Dolayısıyla hani benim orada görmüş olduğum, benim hayal etmiş olduğum görselleri bir kurgu, bir doğrultuda götürüp bunu belgeselleştirmek çok benim için büyük bir zevk oldu ve güzelliklere yol açtı. Siz de yeni bir belgesel yaptınız ve bu belgeselinizi bırakın çocuk oynasın.
Evet, birkaç sene oldu.
Burada da sizin yol açtığınız ve sizin kurgunuzla, sizin hayal gücünüzle nasıl bir yola doğru gitti?
Şimdi yönetmen Atalay Taşdiken o belgeselde.
Hı hı.
Metni de Hacı Mehmet Duranoğlu ile birlikte yazdık. Daha doğrusu onlar ikisi beraber yönetti. Metni de biz Hacı Mehmet'le beraber yazdık. Yani biz çok uzun zamandır birlikte çalışan bir ekibiz.
Hı hı.
Şimdi yani başka projeler de yapıyoruz zaten. Ya orada biz yıllardır elimizde biriken malzemenin sinema tarihi hakkında bilinenlere bir katkıda bulunmasını istedik. Yani Her şeyi söyleyemeyiz, söyleyemeyiz derken her şeyi bilemeyiz ve her şeye son noktayı koyamayız.
Hı hı.
Yani öyle bir iddiamız olamaz tarihte. Çünkü yeni yaklaşımlar gelişebilir, yani yeni belgeler bulunabilir, bulunmayabilir ama yeni yaklaşımlar her zaman yeni söylemlerin önünü açar. Biz de yani çok da ortada, yani çok da bilinmeyen malzemeler vardı. Dahasını da bulduk o belgesel kapsamında, yani araştırdıkça. Ve bunları kendi bakışımızda ortaya koymak istedik ki yani doğru ya da yanlış ama yani sinema tarihi hakkında bilinenlerin gelişebileceği, daha farklı gözlerle bakılabileceği biraz olsun anlaşılabilsin. Yani bizim buna bir katkımız olabilsin az da olsa diye. Çok da severek yaptık. Sonra tabii öğrendiklerimizle, yani o belgeseli yaptık, birkaç kere gösterildi. Başka malzemeler çıktıkça ve biz başka türlü düşünmeye başladıkça o bize de yetmemeye başladı.
Evet.
İşte şimdi hani daha uzun soluklu projelerde değerlendirmek istiyoruz tabii yeni öğrendiklerimizi.
Evet. TRT2 için Tarihin Ruhu belgeselini yaptınız.
Evet.
Yine işte orada o tarihimizin gerçekten de ruhunu yansıtıyorsunuz. O güzellikleri ortaya çıkartaraktan işte geçmişte yaşanılanlarla, bu görsellerle, işte yazılı kaynakların birleşmesiyle bir okuma yapıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu okumalara işte kurgunuzla bir yön veriyorsunuz. Bu okumaları nasıl yapmak gerekir?
Şimdi hiçbir zaman tarafsızlık diye bir şey yok. Yani bu hani çok güzel bir idealdir her zaman. Etik var ama tarafsızlık yani inşa edilmesi de, yani icra edilmesi de çok zor bir şey. Yani hatta imkansız da diyebilirim yani rahatlıkla. Çünkü eninde sonunda o malzemeye bakacaksınız, bir yerden başlayacaksınız. Başlayacağınız yer sizin birikiminizle ve yaklaşımınızla ilgili her şeyden önce. Nasıl değerlendirebileceğiniz yine tamamen sizinle ilgili. Bizim yapmaya çalıştığımız şey şu. Birincisi biz o malzemeyi belge haline getirmeye çalışıyoruz. Çünkü bu filmlerin, bunları arşivlerde buluyoruz. Yani TRT arşivinde özellikle. O filmler hep vardı orada. Ama şimdi çoğunlukla, yani tabii imkanlarla da ilgili bu, bir de çok yeni bir anlayış, yani filmlerin arşivlenmesi gerektiği, yani bir belge değeri kazandırılması gerektiği. Bizim yapmaya çalıştığımız bu sahipsiz filmleri, şimdi bu sahipsiz filmler terminolojide, yani film arşivcilerinin terminolojisinde öksüz ya da sahipsiz denir filmlere. Yani bir sebeple çekilmiş bir film ama sonra tedavülden kalkmış, yani dolaşımdan çekilmiş.
Genelde kurumların değil, şahıslarınkileri de arşivlerde var.
Hepsi. Tabii tabii tabii. Yani bu reklam filmleri de bu şekilde alınabilir. İşte ne bileyim kurgusal öykülü filmler de. Yani bir şekilde yapılmış ama ondan sonra unutulmuş, yani bir yerde kalmış.
Şimdi biz işte o sahipsiz kalmış filmleri sahiplendirmeye çalışıyoruz yani.
Hı hı.
Bunu toplumsal olarak sahiplenelim istiyoruz.
Hımm.
Şunu anlamaya çalışıyoruz, hani en basit yerden yola çıkıp bir belgenin şartları neler, temel şartları, o belgenin nerede, ne zaman, kim tarafından ve kim için üretilmiş olduğunu anlamak.
Hı hı. Hı hı.
Önce bunu anlamaya çalışıyoruz. Bunu anladıktan sonra da peki bu film niye var diye soruyoruz.
Hımm.
Yani her seferinde bir soru ortaya atıyoruz. İşte o soru bizim kurgumuzu belirliyor. Yani bir filme bakıp siz de ben de bakabiliriz ve aynı soruları sormayız muhtemelen.
Hı hı.
Yani herkes başka bir yerden yola çıkabilir. Biz o sorunun filmin arka planına dair bize bir şey söylemesini bekliyoruz. Yani soruyu öyle inşa ediyoruz ve filme de o açıdan bakarak bütünlüklü bir öykü ortaya koymaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama 2 sene sonra aynı filmlere baksam, ben de baksam, hani soruları soranlardan biri olarak muhtemelen farklı sorular sorarım. Yani o güne kadar başka bir birikim edinmiş olurum ve başka bir yerden bakma olanağı da böylece doğmuş olur.
Hı hı. Evet.
Yani bu sonu olmayan bir çalışma ama en azından yani şundan mutluyuz biz.
Evet.
Bir arşiv var artık. Yani o filmler ortada, herkesin kullanımına açık.
Hı hı.
Öyle ya da böyle bazı sorunları çözülmüş. Onun için seviyoruz yani o yaptığımız işi.
Hı hı. Evet, kesinlikle büyük bir sevgiyle, bir aşkla çalışılan <chuckles> bir güzel bir dal.
<laughs> Evet, çok severek yapıyoruz. Ekip olarak evet çok seviyoruz.
Evet, evet. Peki tarihte paradigma üretmek desek, buna değinmek ister misiniz?
Evet. İşte bu zaten yani tarihin özü, yani tarih disiplininin yapmaya çalıştığı şey bu.
Hı hı.
Yani tarih disiplini tabii şimdi olayların kronolojik sıralanması, hani geçmişte şu olmuş, bu olmuş, önce ne olmuş, sonra ne olmuş. Bu zaten yapılması gerekli bir şey çünkü eninde sonunda bir manzara ortaya koyuyor. Ama tarih disiplininin yapmaya çalıştığı şey bununla sınırlı değil. Bu işin sadece bir parçası. Tarih disiplininin yapmaya çalıştığı şey bir bakış açısı, bir perspektif yaratmak.
Hı hı.
Yani biz şimdi bir döneme bakacağız ama nereden bakalım? Ve bunu nasıl yorumlayalım? Ve bu soruya verilen cevap zaman içinde değişebilir. İşte o zaman biz deriz ki ha şimdi bir paradigmayla bakmıştık biz, şimdi artık başka bir paradigmayla bakacağız.
Hımm.
Yani hani bu çok hani herkesin bağ kurabileceği bir örnek olarak örneğin Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş paradigması.
Hı hı.
Yani hep böyle bir çöküş söylemiyle okunmuştu. Ama bu 20. yüzyılda değişti örneğin. Çünkü yani çok basitleştirerek söyleyeceğim. Hani şöyle bir soru. Yani 400 yıl süren, yani varlığını korumuş bir imparatorluğun bu 400 yılına, işte hani çöküş denen dönem diyelim, 400-450 yıl neyse, çöküş demeyebiliriz. Başka bir şey diyebiliriz.
Hı hı.
Yani başka bir söylem üretebiliriz ve o zaman da şuna bakarız. Nasıl çöktü değil, Nasıl kendini yeniliyordu sürekli örneğin.
Hı.
Yani bu mekanizmalar nelerdi diye. İşte o zaman paradigma <laughs> değişmiş olur.
Evet.
Ve bu paradigmaların çeşitlenmesi bizim tarihle olan bağımızı zenginleştiriyor zaten. Yani geçmişle olan bağımızı zenginleştiriyor.
Hı. Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Siz aynı zamanda Everest'in genel yayın yönetmenisiniz.
Evet.
Bol kitapların içerisindesiniz.
<laughs> Evet. <laughs>
Müthiş bir zenginlik. <laughs>
İşte o en yenisi. <laughs> Evet.
Evet, orada da çalışmalarınız, hani buradaki nasıl diyelim, çok fazla bu son dönemlerde kendi üretimlerimizin azaldığı aslında bir dönemi de görebiliyoruz. Fazla kitap çevirilerinin yer aldığı bir döneme de yaklaştığımızı diyebiliriz. Bununla ilgili neler demek istersiniz?
Şimdi ilginç bir şey söyleyeceğim. Evet doğru, yani Türkiye'de kitap piyasasında ağırlık çevirilerde, yani böyle bir gerçek var ama şunu da çok net söyleyebilirim yani.
Hı hı.
Türkçe yazanlar da giderek çoğalıyor, giderek yükseliyor. Biz Everest'te özellikle de bunu destekliyoruz yani. Pek çok yazarın ilk kitabını basıyoruz. İlk roman ödülü veriyoruz.
Hmm.
Yani bunun daha da gelişmesi için editoryal olarak da destek vermeye çalışıyoruz artık. Bunu çok da önemsiyoruz.
Kesinlikle ne kadar güzel bir faaliyet.
Yani bu çok çok tabii önemli bir şey. Ya tabii ki hani her yayın evine günde en az 10 dosya geliyor. Yani okumaktan çok yazıyor aslında pek çok insan.
Hmm.
Yani okuduğundan daha fazlasını yazıyor. Ve tabii ki burada her dosya aynı değere sahip ya da aynı gözle okunamıyor yani ister istemez hepsine yetişmek için bile ayrı yayın evlerinin kurulması lazım.
Hı hı.
Ama bütün bunlar şunu engellemiyor. O üretimin, büyük üretimin içinden mutlaka geleceğe kalacak yazarlar da çıkacak. Yani biz de bu anlayışla hep bunu değerlendirmeye gayret ediyoruz.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Hı hı.
Şimdi tabii bu kadar araştırmalar, birikimleriniz var ve araştırdıkça işte dediğiniz gibi görsellerden olsun veya bir okuduğunuz bir cümleden esinlenerek yenilikler çıkartıyorsunuz. Bize güzel bilgili kitaplar çıkartıyorsunuz. Yeni projeniz ne var acaba?
Şimdi uzun zamandır bitmeyen bir proje. Şimdi bir kere yayın evinde çok projelerimiz var ama o ayrı yani o hani yayın eviyle ilgili diyelim.
Hı hı.
Hani orada aslında kısaca şunu söyleyebilirim. İşte başta demiştik yani alanların birbirini etkilemesi. Yani ister istemez şimdi yayın evinde özellikle 20. yüzyıl kütüphanemizi oluştururken yani biz kataloğumuzu şimdi ona göre yeniden tasarlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Edebiyat tarihi açısından yaklaşarak yapmaya çalışıyoruz bunu.
Evet, bir sonraki sorum da o olacaktı.
Yani bu evet. <laughs> Evet.
Birazcık az yaklaşıyoruz galiba.
Evet.
Ona da ağırlık verdiğinizi duydum.
Evet. Şimdi artık.
Çok güzel bir keyif. Onu biraz açalım o zaman.
Yani şöyle ki şimdi biz Everest'te olmasını arzu ettiğimiz, yani çok tabii çok yazar var. Ama biz bunu sıradan bir hani yazar transferi olarak görmüyoruz.
Hı hı.
Yani biz gelen her yazarın edebiyat tarihinde oturacağı yeri ve bizim buna katkımızı hesaplamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve bu şekilde zaten davranıyoruz. Yani bu şekilde çalışmalarımızı planlıyoruz ve bunu da çok yönlü yapmaya çalışıyoruz. Yani işte sadece kitap basmak değil, yani kitap aynı zamanda bir nesne, kapağından işte kağıdına kadar her şeyle bunu özel olarak artık tasarlamaya çalışıyoruz. Yani ileriki dönemde bu olacak.
Hı.
Ama bunun yanı sıra üniversitelerle işbirliği içindeyiz. Yani bazı yazarlarımızın tekrar hatırlanması, belli açılardan tekrar üzerlerine düşünülmesi için de faaliyetlerimiz var ve esas bunu çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Tabii ayrıca hani bugünün diliyle bu yazarlarımızın tanıtılması, yani bu işte historiografik bir katkı bir taraftan, dediğim gibi öyle olmasını arzu ediyoruz.
Evet.
Yani biz onları edebiyat tarihi içinde bir yere konumlandırabilmek için her ne gerekiyorsa onu yapmak üzere plan yapıyoruz yani.
Hı hı. Evet. Peki kişisel olarak yeni kitabınız?
Evet, kişisel olarak yeni kitabım Kuru Yemiş. <laughs> Ya o da uzun o zaman oldu aslında biteli.
<laughs>
Kuru yemişlerin tarihiyle ilgili.
Hı hı. Ha, bitirdiniz. Çok güzel.
Ben bir türlü toparlayamadım yani. Hani gerçekten 2 senedir belki bir haftada bitirebileceğim bir şeyi bir türlü toparlayamadım.
Hı hı.
Ama bu sefer yapacağım. Belki şu kapanma zamanında, şimdi kapanma süresinde de bitebilir.
Evet. Üretime yönelik galiba bu pandemi dönemi birçok kişiye ben dahil olmak üzere bayağı güzel bir işe yarıyor.
Yani işte bakalım. <laughs> Göreceğiz.
<laughs>
Hani hep böyle başlıyoruz, sonra ekmek yaparak bitiriyoruz.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
<laughs> Yani işte o var şimdi. Onun bir an önce bitmesini çok istiyorum. Çünkü o kitap içinde yani çok güzel dostluklar kurdum.
Hı.
Gittim bütün 2 yaz boyunca hasatlarda çalıştım. Yani böyle malzeme beni büyüledi yani gerçekten.
Hı hı.
Umarım iyi bir dille de aktarabilirim. Yani kuru yemişlerin tarihi de tıpkı çikolatanın tarihi gibi bir maddi kültür tarihi.
Hı hı.
Aynı zamanda bir gastronomi tarihi.
Hı.
Yani bütün bunların kesiştiği bir yerde umarım başarabilirim bu sefer.
Hı hı. Kesinlikle.
<laughs>
Çikolata çünkü çok ses getirdi. İnşallah bu da aynı şekilde bizim tarihimiz açısından gerçekten bir zenginlik, bir kültür.
Umarım.
Peki son olarak siz sosyal medyada çok güçlüsünüz. Yani öğretmeniniz, anneniz. Dolayısıyla tabii ki onun genlerinden yola çıkaraktan siz de herhalde bir dürtüyle bu sosyal medyada çok ilginç bir yaklaşımla varsınız. Yani bu da ciddi bir takipçileriniz oluyor. Yani sizin orada sorduğunuz sorular, orada yaptığınız oyunlar, orada yaptığınız yarışmalar diyelim.
Çok güzel kısa spot spot insanlarımıza tarihi orada da öğretiyorsunuz ve yalnızca tarihle kalmayıp gündelik yaşamımıza dair, İstanbul'un tarihine dair çok güzel zenginlikler katıyorsunuz. Onunla ilgili yeni nesle vermek istediğiniz mesajlar, yani bundan sonra ne yapsınlar, bol kitap okumaları vesaire gibi tavsiyeleriniz nelerdir acaba?
Ben yeni nesle bir tavsiyede bulunma hakkını kendimde çok görmüyorum. Şundan dolayı şimdi Everest'te de bunu yapıyoruz. Yani biz çok genç arkadaşlarımız var, iş arkadaşlarımız ve ben daha çok onlardan öğreniyorum aslında.
Hmm. Hı hı.
Yani çünkü onların içinde yaşadığı dünya çok farklı bizim büyüdüğümüz dünyadan ve kendi dünyamın kıstaslarını, öğrenme biçimlerini onlara dayatmak yerine bildiklerimi paylaşmayı, yöntemleri de paylaşmayı tercih ediyorum.
Çok güzel.
Karşılığında onların bana verdikleri çok daha fazla ama. Yani daha hızlı hareket etmeyi, daha farklı düşünmeyi, daha pratik davranmayı ve aynı zamanda bizim böyle üzerine çok vakit harcadığımız pek çok fikri, analizi çok daha kestirme yollardan hayatlarına taşımayı onlar bizden daha iyi biliyor bence. Şimdi o nedenle çok saygım var.
Hı hı.
Şunu yapmayı bir tür görev sayıyorum. Evet, yani elimde bir malzeme varsa ya da bir bilgi varsa, bilgi olduğunu düşünüyorsam bunu paylaşmak tabii ki çok önemli yani. Hani ne yapacağız yoksa, yani o bilgileri neden edindik?
Evet.
Bunun için. Ama bu bir dayatma değil. Yani dediğim gibi bu karşılıklı bir alışveriş.
Hı hı.
Ve yani şu da var tabii, sosyal medya akademik bir platform değil, olmak zorunda da değil.
Hı hı.
Yani biz akademik makale yazarken kullandığımız jargonla ya da işte kurallarla orada davranmak durumunda değiliz. Ama aynı özü, yani kendi bildiğimiz, doğru olduğunu düşündüğümüz özü popüler bir dile aktarmak da öğrenilmesi bize fayda sağlayan bir şey. Bana fayda sağlayan bir şey.
Hı hı.
Karşı tarafa da öyle. Bunu yapmaya çalışıyorum yani. Şimdi şunu duydukça ve gördükçe de mutlu oluyorum. Bazen öğretmenlerden mesajlar geliyor. Yani işte o tarihin ruhunun bazı bölümlerini seyrettiriyorlarmış mesela hem üniversitelerde hem liselerde.
Hı.
Ya da işte paylaştığım bazı malzemeyi istiyorlar. İşte ya biz de bunu kullanmak istiyoruz.
Hı hı.
Seve seve yani her zaman bunları tabii ki paylaşıyorum ben de.
Evet, evet. Çok güzel.
<laughs>
Paylaştıkça, sevgi paylaştıkça, bilgi paylaştıkça çoğalır. Yüreğinize sağlık, elinize sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Nice nice güzelliklerde, nice nice aşklarınızla, bu sevdalarınızla yeni nesle olsun, herkese olsun güzellikle ulaşması dileğimle.
Sizin de öyle. <laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz. Bu programı devam ettirdiğiniz için de ayrıca.
Çok sağ olun. Programımızın da bir defteri var. Oraya da bir şeyler nakşederseniz sevinirim, mutlu olurum. <laughs> Şöyle buyurun.
Tabii ki sevinerek.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Evet kıymetli konuklarımız, bu haftalık konuğumuzla sohbetimizi burada noktalandırıyoruz. Yeni bölümümüzde haftaya yeni bir yolculukla buluşmak dileğiyle. Aşkla kalın, hoşça kalın.